Çekiyor, evet. Evet herkese merhaba bugün.
Arada kaldım abi.
Abi gel.
Geldim.
Bugün abi.
Abi şunu kullan.
Ha? Ha?
Çok mantıklı abi.
Anlamadım.
Kamerayı oraya çevir.
Ne?
Kamerayı oraya çevir.
Buradan kendimi görebileceğimi mi zannediyorsun o çözünürlükten?
Çekiyorum. Bakayım. Sen kendini çekiyorsun şu an. Bir çevir bakayım orayı.
Ha?
Hayır, kamerayı çevir.
Ha. Evet, bugün brianG'yi uğurluyoruz şimdi. Abi şey sesi, valiz sesi herhalde. brianG gidecek. brianG'ye tekrar gelecek ama, değil mi brianG?
Aynen ama siz yazın bizim eve geliyorsunuz.
Evet, biz de yazın Brian G'ye gidiyoruz bayağı uzun süreliğine.
Hem de bayağı uzun süreliğine. İkiniz de ha.
Evet. Azaza, sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Anladın siz onun ne düşündüğünü.
Şöyle gidelim.
Bu şey biraz delay'li. Şu alet biraz delay'li geliyor. Evet, brianG'ye hoşça kal demek isterseniz yorum atabilirsiniz. Hoşça kal brianG.
Görüşürüz.